Ya hani Müslümanlık? Bir Müslüman yaşadığı ülkenin bütün üretimine sahip olması lazım. Petrolü onlar üretiyor, onlar çıkarıyor, onlar buluyor. İlaç sanayi ellerinde, petrol sanayi ellerinde, plastik sanayi ellerinde, ham madde onlarda, ilaçların temel kaynak maddeleri onlarda. Biz nasıl Müslümanız? Neyi üretebiliyoruz? Onun için yeryüzünde bu kaynakları, bu imkanları, bu cevherleri, bu madenleri işletenler Müslümanlara göz açtırmak istemiyorlar. Çünkü bütün cevherler bu tarafta. Müslümanlar uyansa, İslam'a göre yaşamaya başlasa, bütün bu kaynakların Müslümanların elinde ve emrinde olması lazım. Ama bugünkü şekliyle aspirin dediğimiz, bakın en basit bir ilaç gözüyle bakılan, mahalle bakkallarında bile satılan aspirin dediğimiz şeyi gayrimüslimler yapıyor. Hani şifa veriyor, ilaç oluyor ve ama neyse, niçin Müslümanlar bunu yapmasın? Niçin Müslümanların eliyle insanlığa şifa sunulmasın? Bakıyoruz, Peygamberimiz Efendimiz Kur'an'ın takdimiyle rahmeten lil alemin diye takdim ediliyor. وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا rahmeten lil alemin. Ey Resulüm, ey Habibim, ey Muhammed Mustafa'm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Seni bütün alemlere rahmet olasın diye gönderdim diyor. Açık, herkes, hepiniz bilirsiniz. Rahmeten lil alemin. Bütün alemlere, bütün insanlara, Afrika'ya, Avrupa'ya, Asya'ya, Amerika'ya, Antarktika'ya, Avustralya'ya, bütün dünyaya ve bütün alemlere seni rahmet olasın diye gönderdim. Ne demek rahmet? İnsanlara ferahlık veresin, insanlara şifa veresin, insanlara örnek olasın, insanlara ilaç olasın, insanlara çözüm olasın. Evet, rahmet dediği bu. İnsanlara suyu sen veresin, toprağı en mükemmel işlemenin usulünü sen öğretesin, dünyada nasıl mutlu yaşanır bunu sen gösteresin diye seni alemlere rahmet olsun diye gönderdik. Bakın böyle bir peygamberin ümmetlerine, bakın Araplara, bakın Türklere, bakın Pakistanlılara. Bizim neremiz rahmet? İnsanların hastalıklarını tedavi eden ilaç fabrikalarının içinde ham maddesiyle, icadıyla, buluşuyla bugün Müslümanlara bir tek ilaç yok. Müslümanların icat ettiği, Müslümanların bulduğu, dünyaya Müslümanların yaydığı bir tek ilaç söyleyebilir misiniz? Bindiğimiz arabalar onların, uçtuğumuz uçaklar onların, Kullandığımız motorlar onların, silahlar onların, ilaçlar onların. Peki Müslümanlar ne? Niçin Müslümanların bir şeyi yok? Hani rahmeten lil alemindi? Aleme ne veriyorsunuz? Aleme neyi icat ettiniz? Alemde neyi ürettiniz? Neyi yeniden ortaya koydunuz? Hangi problemi çözdünüz? Nerede Müslümanlar? Nerede Müslümanlık? Peygamberimiz alemlere rahmet, maalesef onun ümmetleri olan bizler alemlere zahmetiz, zahmet. Alemlerin başına belayız biz şimdi. Buluşumuz yok, icadımız yok, teknolojimiz yok, havada uçmanın, denizin dibinde gezmenin metotları yok, usulleri yok, uslubu yok. Dünyanın devletleri Müslümanları ciddiye almıyor, Müslümanlardan korkan yok, çekinen yok, sakınan yok. Atomumuz yok, nükleer silahımız yok, atom bombamız yok. İsrail'in elinde sayısız atom silahı var, hiçbir Müslüman ülkede atom yok. Böyle Müslüman olur mu? Dinimiz en mükemmel dindir diyoruz. Peygamberimiz en mükemmel peygamberdir diyoruz. Kitabımız Kur'an en mükemmel, en son kitaptır diyoruz. Ama elinde kitabı olmayan kitapsızların ortaya koyduğu sanayiyle, onların yaptıklarıyla, onların icat ettikleriyle, bakın hepinizin kolunda saat var. Yapılan araştırmaya göre dünya nüfusunun içinde her 4 kişinin 3'ünün kolunda Japon saati var. Her birinizin elinden yakalamış Japon. Altınızdaki araba Japon'un, kolunuzdaki saat Japon'un, evinizdeki televizyon Sony Japon'un, kamera Japon'un, fotoğraf makinesi Japon'un. Peki bu Müslümanlar ne? Müslümanlar niçin hayata, niçin dünyaya bir şey veremiyorlar? Böyle Müslümanlık olur mu? Dinimiz en mükemmel ama biz Müslümanlar en geride kalmışız. İnancımızla yaşayışımız arasında mutlak çatışma var. Bu çatışmayı kaldırmak lazım. İnsanlığa örnek olmak lazım. Yeryüzündeki pazarların tamamına Müslümanların hakim olması lazım. Pazarlara, panayırlara, meydanlara, hayatın tamamına Müslümanlar hakim olmalı ki İslam'ın üstünlüğü anlaşılsın. Bunun da tek çaresi işte Müslümanların Kur'an'a göre, Kur'an ölçülerine, Kur'an'ın ortaya koyduğu çizgiye göre hareket etmemiz lazım.